Bu eğitim filminde sizlerle birlikte göreceğimiz konu montajın teknik resminin alınması. Daha önceden çizdiğimiz bir montaj olan uygulamamızdaki örneği açıyoruz. Dilerseniz dosyanın içerisinde de var aynı şekilde bu. Bu montajı hatırlarsanız hareket eden bir sistemdi. Sistemi çalıştırabiliyorduk, belli hareketler verebiliyorduk, birbirini tahrik ediyordu. Bunun malzeme listesini çıkartacağız, teknik resmini çıkartacağız ve üstünde çalışacağız. Ama montajla ilgili size kısa bir iki bilgi vermek istiyorum. Montajlarınız bazen hızlı açılmaz, yavaş açılır. Bunun için dikkat edin, Tools Options'a geldim ve performansı etkileyen şeyleri açtım. SolidWorks'un performansı etkileyen şeylerin arasında montajdaki parça sayısı gibi özellikler vardır. Bu montajlarda özellikle belirli değere ulaştıysa bilgisayarı yavaşlatır. Benim gördüğüm değer, eğer yani montajda parça çizdiniz, diyelim ki sizin bilgisayarınızın konfigürasyonuna göre 200 parçadan sonra bilgisayarınız yavaşlıyor. 200 parçadan sonra bütün parçaları yüklemesini istemeyebilirsiniz. Dersiniz ki sadece belli parçaları yükle. Benim için 200 parçadan yukarısı büyük bir montajdır. SolidWorks'te sık kullanmadığınız bazı parçaları saklar ve RAM'den yemesini engeller. Böylece bilgisayarınız biraz daha yavaş gider. Daha hızlı gider. Bilgisayarınız gereksiz parçaları açmaz. Bu ayarları yapan, yani SolidWorks'un bir montajın büyük ya da küçük olmasına karar veren, büyükse ona göre bazı önlemler almasını sağlayan değer Large Assembly'dir. Large Assembly büyük montaj demek. Large Assembly için gireceğiniz değer montaj parça sayısını belirler. Bunu mesela SolidWorks'un standardında SolidWorks diyor ki ben Core 2 diyor, işte 2 GB RAM'li bir bilgisayara göre veya 4 GB RAM'li bir bilgisayara göre kendimi ayarlıyorum. 512 ekran kartı olsun. Ve 500 parçadan yukarısı benim için büyük montajdır. Bu dünya şartlarında SolidWorks'un kullanılması için doğru. Yani dünyada SolidWorks kullanıcıları doğal olarak çok yüksek konfigürasyonlu bilgisayarlar kullanılıyor. Ama bugün Amerika'da, İtalya'da, Almanya'da kullanılan bilgisayarlarla Türkiye'de kullanılan bilgisayarları kıyasladığımız zaman her ne kadar eskisi gibi teknoloji farkı olmasa da yine de kullanıcılarımız bilgisayarlarını eskisi gibi güncellemiyor. Ve özellikle bu dönemde bilgisayarlara 1 GB, 2 GB RAM'in yettiği düşünülüyor. Aslında SolidWorks'u ideal kullanacak bir makinenin 4 GB RAM'i ve 2 işlemcisi ya da Core 2 Duo işlemcisi olması gerekiyor. Ekran kartının 256-512 civarında olması gerekiyor. Ama yine de biz tedbirimizi alalım. Sizlerden ricam bilgisayarınızda montaj aşamasında bir yavaşlama varsa gelip buradaki sayıyı 500 yerine farklı bir değere çevirmeniz. Sizin için 100 parça bile bilgisayarı yavaşlatıyor olabilir. Large Assembly modu çalışıyorsa parçamı Otomatik olarak kaydetme diyor. Plane'leri, eksenleri, sketch'leri sakla. Yani bunlar göründüğü zaman bilgisayarı yavaşlatır doğal olarak. Taranmış olarak gösterme. Bu montaj içerisindeki bazı şeyleri saklamayı sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca siz de isterseniz manuel olarak Tools, Large Assembly moda basarak sistemi bu şekilde geçirebilirsiniz. Manuel olarak da tahrik edebiliyorsunuz. Dikkat edin, artık kenarları göstermiyor. Niye? Bu çizgilerin göstermesi bile bilgisayarı yavaşlatıyor diye düşünüyor. Ben Large Assembly modu kapatıyorum. Şimdi devam ediyoruz. Ben mekanizmamı yavaş yavaş hareket ettiriyorum ve bunun artık montajını almayı düşünüyorum. Teknik resmini almayı düşünüyorum. İster buradan File, Make Drawing from Assembly, ister şu beyaz küçük kağıdın yanından Make Drawing from Assembly. Hangisini isterseniz basın. Sizden ricam A2 kağıt ebatını seçmeniz. Çok büyük olacak ama birazdan balonlama liste oturttururken bu bize lazım olacak. Boş kağıt karşınıza gelir. Ola ki açar açmaz kazara burada bir boşluğa basarsınız. Sorun değil. Niye? Yan taraftan şuradan gelip teknik resim işaretine basarsanız sizin için bu direkt açılacaktır. Geldim, açtım ve front görünüş, yani ön görünüşü sürükleyip kağıda bıraktım. Dilerseniz bunu olduğu yerde değiştirebiliyorsunuz. Başka bir görünüş de gelsin diyebiliyorsunuz. Sağdan görünüşü getirdim ve üstten görünüşü getirdim. Teknik resim daha önceden göstermiştik size. Bir kere de otomatikte getirebiliyorsunuz. Herhangi birini istediğiniz anda ölçek olarak değiştirebilirsiniz. Birebir olsun derseniz o görüntü birebire geçecektir. Aynı şekilde diğerlerini de manuel olarak güncelleyebilir ya da iptal edebilirsiniz. Bir görüntüyü silmek ve ekrandan kaldırmak için tek yapmanız gereken gelip onu dokunup çerçevesine delete ile göndermeniz. Yaptığınız her işlem gibi bu undo ile geri alınabilir ya da tekrardan aynı şekilde Ctrl Y ile ileri alınabilir. Teknik resimde kesit almanın yolu gördüğünüz gibi şu View Layout sekmesinden Section View'ladır. Gelirsiniz, herhangi bir yere bir çizgi çizersiniz. Bunları montaj için tekrar ediyoruz ve oradan hemen kesit alır. Dilerseniz bu çizgiyi tutup başka bir yere taşıyabilirsiniz. Güncelle dediğinizde taramasıyla birlikte otomatik olarak o kesiti tekrar alacaktır. Dairesel detay görünüş almak için gelip herhangi bir yere bir daire çizmeniz sizin için yeterlidir. Bu ölçeği gelip 2/1, 1/1 gibi değiştirebilir.
Ya da şunu biraz aşağı alalım. Ya da gelip kenarına bir kere dokunduğunuzda çıkan merkezini istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Biraz kenara, aynı şekilde bunu da. Model View seçtiğiniz bir görüntünün izometrik ya da herhangi bir görüntüsünü almaya yarar. Ben izometrik görüntü istiyorum. Ama bu aldığım izometrik görüntüyü bu kadar değil, daha büyük istiyorum. 1/1, hatta 2/1. Dediğim gibi kağıt başta büyük gözükse de eğitim için biraz ölçeksiz gidiyoruz. O yüzden yeterli olmayabiliyor. Güzel görünüşe devam edelim. Ben bu görüntünün renkli olmasını istiyorum. Ve yüksek kalite olmasını istiyorum. Bunu ayarladığınız zaman buradaki taramalar ve ekran görüntüleri çok daha kaliteli gözükecektir gördüğünüz gibi. Teknik resim kalitesine indir derseniz arada bir değişiklik olacak dosyayı kaydettikten sonra. Teknik resim kalitesi iyidir, daha az mürekkep harcatır size. PDF ve benzeri çıktı verecekseniz Draft Quality'den High Quality'ye çekin. Getirdim izometrik görüntüyü. Buradan sonra yapmak istediğim şey montajla ilgili daha önceden görmediğimiz konulardan birisi olan Insert Annotations Auto Balloon ya da Annotations Auto Balloon. Tek tek de balonlayabilirsiniz. Otomatik de balonlayabilirsiniz. Balonları gördüğünüz gibi çok alakasız yerleştiriyor. Dilerseniz dairesel, dilerseniz yatayda veya dikeyde hizalı yerleştirebilirsiniz. Ben bunları merkeze çekip yerleştirerek böyle bırakıyorum. Dikkat ettiğiniz gibi çekip yakınlaştırabiliyorsunuz. Hangi parça neymiş siz de tek tek ayarlayabilirsiniz. Gördünüz. Gayet basit. Mesela 7 numaralı balon pimi işaret ediyormuş. İstediğiniz zaman balonların değerlerini büyütebilir. Neyi göstermesi gerektiğini, kaç adet, başka bir özellik yazacaksanız onu, işte revizyonunu göstersin, yüzey işlemini göstersin diye değiştirebilirsiniz. Ya da sadece sayı göstersin diyebilirsiniz. Item number. Text de yazabilirsiniz oraya. Dıştaki balonun kutu olmasını, altıgen olmasını ya da daire olarak kalmasını sağlayabilirsiniz. Bunlar çeşitli sebeplerle değiştirilir. Aynı şekilde fontlarla da oynayabilirsiniz gördüğünüz gibi.
Bu balonlamayı yaptıktan sonra size lazım olan malzeme listesi. Doğal olarak malzeme listesine Insert, Tables, Bill of Materials alıyoruz. Excel Bill of Materials, yani malzeme listesi ve Excel tabanlı malzeme listesinin farkı, Excel'i sizin tahrik edebilmeniz ve buradaki dataları alıp CRM'e mevcut Excel okuyan, CSV okuyan sistemleri dahil edebilmeniz. Excel tablolarını özellikle siz oluşturmanız daha kolaydır. Buradaki tablolardan bahsedersek delik listesini gördük. Delik tablosunu, Design Table zaten üstünde çalıştık. Revizyonu gördük. Teknik resim alırken şu köşeye revizyonu atar. Weldment Cutlass profillerin kesme listeleri. Elektronik tabloları şu anda girmiyorum. Bill of Materials'a bastığınız zaman size hangi tip Bill of Materials almak istediğinizi soruyor. Standart en temeldir. Malzeme listesine parça numarası, parçanın ismi, kaç tane oldu bunları yazar. Malzeme, malzemelerini yazar. Vendor üretici, weight ağırlık. Ben hepsini içeren all diyorum ve onaylıyorum. Bana onaylamamla birlikte malzeme listesini veriyor ve dikkat ederseniz çok uzun bir malzeme listesi bu. Yerini tekrardan ayarlayalım. Biraz daha. Evet. Bakın 7 nolu parça pimi gösteriyordu. 7 nolu parça pin diyor. Bunun profil sizin dosyalama sisteminizdeki ismi yazıyor. Tarifi yazıyor. Siz değiştirebilirsiniz. Malzemesini yazıyor. Eğer girerseniz değerleri, stok ölçülerini, ağırlığını, üreticisini, bunların hepsini doldurur. Hatta ağırlıkla malzemeye verdiğiniz birim miktarı, burası Excel ücretidir. Girerseniz kaç paraya mal olduğunu bile çıkartır size. Maliyetinizi bile takip edebilirsiniz. Bunlar çok basit işlemler. Numaralandırması. Buraları Türkçeleştirmek çok kolay. Gelip sadece tıklamanız, parça numarası demenize yetiyor. Parça no gibi boşluğa bir kere bastığınız zaman oraya yerleştirecektir. Aynı şekilde her şeyi Türkçeleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 4 adet varmış buradaki 7 nolu pinden. Klavyeden F tuşuna basınca ekrana fit eder. Bunu daha önceden anlatmıştık. Sizin elinizde bir bilgi olsun. Bu film içerisinde anlattığım şeyi daha önce anlattığım eğitim filmlerinden biraz farklı uygulamada sizin de yapmanızı istiyorum. İmalata yönelik aslında bir montaj teknik resmi oluşturduk. Sizlerden de ricam aynı şekilde bu teknik resmi oluşturmanız, balonlamanız, kesitler almanız ve bunu bir incelemeniz. Gördüğünüz gibi aslında gayet kolay. Size göstermediğim bir tek Alternate View kaldı. Alternate View nedir? Seçtiğiniz görüntü eğer diyelim ki burada Alternate Position dediniz. Herhangi bir pozisyon konfigürasyon oluştuysa bunun hareket etmişini konfigürasyon olarak kaydediyorsunuz. O görüntü şu kolun yukarı kalktığını halden alınıyor. Yani örnek verelim. Geldim.
Yeni bir konfigürasyon dedim. Yukarı dedim. Yukarı. Ve yukarıda bu kolu kaldırdım. Yani böyle içine geçecek kadar abartmam tabii de. Doğal olarak bunu kaldırdım ve kaydettim. Teknik resmi de etkiliyor tabii bu. Tabii orada yaptığım işlemler burada da değiştiriyor. Gördüğünüz gibi burada da kol yukarı kalkıyor. Şu görüntüyü silersem malzeme listesini daha kolay olacak. Kaldırdım. Burada da kol kalkıyor ama artık alternate position dediğiniz zaman seçtiğiniz görüntüde bütün konfigürasyonları seçebiliyorsunuz. Yukarı veya aşağı. Bir konfigürasyon daha yaratırsanız bu sefer o konfigürasyonu alacak. Yani aşağı diye bir konfigürasyon yarattım. Bunu tekrardan aşağı çekseydim gelip buradan onu seçebilecektim. Bunun aşağılı olduğunu. Bu sefer bunu kesik kesik gösterecekti. Gayet kolay. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek üzere. Ben Haluk Tatar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.